Geçmeyen diz ağrısı ve diz kireçlenmesinde tabii ki tek seçenek ameliyat değildir. Geçmeyen diz ağrısı dediğimizde aslında uzun süreli devam eden ağrıyı kastediyoruz. Önce burada sebebi bulmamız gerekiyor. Yani her diz ağrısının altında diz kireçlenmesi yok. Dolayısıyla geçmeyen diz ağrısının altında menisküs sorunları, kıkırdak hasarları, kireçlenme, bağlarda hasar, kaslarda zayıflık gibi birçok faktör var. Dolayısıyla geçmeyen diz ağrısının önce nedenini bulacağız, tedavi ona göre yapacağız. Bu tedavi cerrahi de olabilir, cerrahi dışı da olabilir. Peki diz kireçlenmesinde durum ne? Dizdeki kireçlenme ya da diz aşınması ilerleyici bir hastalıktır. Dolayısıyla belli dönemlerde hastalara uyguladığımız konservatif dediğimiz tedaviler işe yaramadığında diz kireçlenmesinde cerrahi kaçınılmaz bir seçenektir. Ama ilk seçenek değildir. Özellikle ilerlemiş diz kireçlenmesi olan hastalarda diğer tedavileri uyguladınız ve hasta memnun değil ve şikayetleri onun günlük hayatında sorun çıkarıyor ise artık diz kireçlenmesine cerrahi yapmak kaçınılmazdır.